Ay çok havalıyım. Ay okula da geç kaldım. Şöyle gideyim şöyle. Ay okul yıkılıyor. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz coğrafya ama kahve geç kaldığı için bir eksik kaybetti. Ay kaybetti, kazandı. Ay hocam ben geldim. Aşkito hocam, aşkitolar ben geldim. Ay sen de bir gülmesene. Ay salak.
Ya sana ne ya? Tipsiz.
Sensin tipsiz. Piş piş piş. Aa lütfen.
Okul, kahve okulun en güzel ve en güzel kızı benim canım. Bunlar benim erkek arkadaşım. Senin erkek arkadaşın bile yok. Hayal kurmaya devam et.
Ay kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Aa!
Kavga etmeyin.
Wow!
Kavga etmeyin. Kızım disipline.
Bana ne hocam?
Kızım sen de disipline gidiyorsun.
Bana ne hocam? Hocam bana bir şey...
Hayır ben gitmiyorum hocam. Ben girl kızım, girl.
Öğretmenim.
Çekil be. Pişt, git.
Benim kız arkadaşıma bir şey yapamazsınız, tamam mı?
Ah. Git.
Tamam mı?
Ay.
Öğretmenim okula giriyor.
Ay, akıl yıkılıyor. Kaçın. Ay çocuklar sessiz olun. Ay sessiz olun. Çocuklar daha fen dersimiz var.
Ya çek.
Ya burada hayatımız tehlikede. Benim kurdelelerim gidiyor. Kurdelelerim.
Hey hoca, hayatımız tehlikede şu anda.
Kurdelelerim. Oh.
Çık git lan.
Ne yapıyorsun öğretmene? Ha! Uçan tekme. Kaçın. Ay ne dedim ben buna ya? Acaba sahte deprem fazla mı oldu bu çocuklara?
Öğretmen siz yok.
Sahte deprem mi?
Ne? Şimdi bu uçan tekme kime gelecek sizce arkadaşlar? Like atıp abone olun. Bakalım tekme atacağız mı yoksa tekme atalım mı atmayalım mı? Ve abone tekme atalım diyenler like atsın. Tekme atmayalım diyenler abone olsun.
Yorum. Ay bana neden atıyorsun be? Ay neyse şu sıraları düzelteyim de birazcık makyaj yaparım belki. Ay en ön sıra benim olsun ya. En ön sıra benim.
Bak çocuk. Sen burada makyaj yapacağına git lan. Hadi git.
Ay, ay makyajım bozulacak.
Git git.
Egoist. Ver şu sıramı.
He.
Ben ders çalışacağım.
Ben gidiyorum. Neyse makyaj yapacağım.
Tamam.
Yum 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 yum. Aa, şöyle kırmızı yanaklar. Şöyle dur.
Hmm.
Sonra şöyle süreyim hemen. He çekil çekil çekil.
Ay kurdelelerim.
Arka he çekilin ya. Ay uçtum ya. Uf. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve remix'e atın ve paylaşmayı basın. Hey sen git. Ay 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 ay. Ay.
Git. İşte bu. Kimse bana karşı gelemez.
Öyle mi diyorsun?
Bir dakika ne?
Öyle mi diyorsun? Şimdi sen benim kız arkadaşıma öyle dedin ha? Uçak tekme sana gelsin.
Hayır. Ay kavga etmeyin çocuklar. Bu sahte depremde.
Ne? Hoca sahte teksten mi dedi? Kanka kanka ve sahte tek yapıyormuş. Lan bu hala dilini uzatmış böyle ayağını da yumutmuş böyle yapıyor. Tövbe yarabbim çekilin ya.
Ay erkek arkadaşım desin bu. Ay.
Erkek, erkek arkadaşım iyi misin? İyi misin? Aa düştü. Düştü. Hı. İyi misin? İyiyim. İyi tamam hadi gel gidelim aşkta.
Ay. Ay. Bir dakika, o minişin orada ne işi var?
Hey. Aa bak çürük gibi kahve akmış senden. Çürük çürük çürük.
Senden de ne akmış, akmış biliyor musun?
Ne akmış fondötenim mi? Ay çok üzüldüm.
Yok yok başka bir şey. Senin beynin akmış.
Gerçekte de senin beynin zaten çürümüş. Beyinsiz. Whee!
En azından sizin gibi kafam yok değil. Kafam olmazsa zaten beynim de olmaz.
Neyse hadi arkadaş olalım.
Tamam.
El mi uzatıyorsun?
Hı.
Tamam. Çakmak sigaramı yak.
Yakma. Hayır. Savaş ilan ediyorum.
Et lan. Senin bütün erkek arkadaşlarımı ve arkadaşlarımı çağıracağım.
Bir dakika, şimdi gerçek deprem oluyor.
Arkadaşlar. Ne?
Gerçek deprem.
Bütün öğret çocuklar.
Kaçın! Kaçın! Aa!
Herkesi çıkartacağım.
Hayır, herkes tek sıra olmalı. Hayır! Depremin içinde kaldım. Hayır, depremin içinde kaldım. Hayır, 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 hayır.
Tamam seni kurtaracağım gel.
Tamam. Aa!
İyi misin?
İyiyim. Bir dakika. Oradan bir cisim düşüyor. Bakın. Huy! Ya!
Cidden dişim çözüyor. Hala deprem oluyor bakın.
Neyse ki okuldan kaçabildik.
Merhaba arkadaşlar. Ee, burası deprem mi oldu?
Çocuklar. Çocuklar aslında size gerçeği söyleyeceğim. Ee, siz kaç saattir e, gözünüzde bir e, elektronik cihazdan hayal görüyorsunuz. Kaçayım en iyisi ben.
Çıkartıyorum. Dur ben çıkartayım ya. Bir dakika.
Ben de çıkartayım.
Ne?
Bir dakika, çıkmıyor. Çıkmıyor.
Benimki de çıkmıyor.
Gözümde sıkıştı.
Bana bir şey oluyor. Benim gözlüğüm olmadan ben sonra ölüyorum. Bana bir şey oluyor.
Hayır. Reçel. Ay tamam, yanlış söyledim hanıma. Nerede? Heh, pompon. Pompon. Pompon iyi misin Pompon?
İyi değilim, yardım et.
Hastaneye götüreceğim seni. Hastaneye gidince. Ay, gel Pompon, iyi olacaksın.
Pompon kimin adı, adı adıydı Pompon?
Benim.
Ha, senin mi? Otur yat bakalım. Hı, tamam. Şimdi sana bir ilaç yazacağım. Ee, şuradan bir tane kalem alayım. Yazacağım ve sana getireceğim. Tamam mı? Onu her gün içeceksin.
Para vermemiz gerekiyor mu?
Yok.
Tamam.
Ama kalbinde bir sorun var. Kalp lazım.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, bizim gözümüzdeki gözlük varmış bir tane teknolojik.
Efendim.
Bir tek bunu e, e, birazcık yaklaş. Bir tek bunu e, bizim gördüğümüz kişiler görüyormuş. Doğru mu?
Evet, doğru.
O gözlüğü çıkarabilir misiniz Pompon'dan?
Tamam. Şöyle iğnemizi getireyim. İğne, bir tane iğne bulup geliyorum ben.
Pompon iyi olacaksın.
İğneyi getirdim. Şimdi gözlüğünden şu iğneyi şuradan çıkartalım. Ah, çıkardık.
Benimkini de çıkarabilir misiniz?
Evet. Evet, çıkardım.
Ay bunlar şeffaf ama kimse göremiyor. Bir tek biz mi görebiliyoruz biz bizim oldukları için?
Evet.
Aman tanrım. Neyse artık Pompon iyi değil mi?
Evet. Şimdi kalkar zaten, merak etmeyin. Ama sadece bir günlük bu kalacak.
Tamam.
Şimdi azıcık Pompon dinlensen.
Tamam o zaman ben gideyim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte depremdeki gözlükler diye bir video çektik. Başlığı da bu olacak zaten. Yani depremdeki gözlükler değil de. Ee, bugün sizlerle birlikte e, yaratıcı bir deprem yarattık. Değil mi Pompon?
Evet.
Ve arkadaşlar telaş
Dilara'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
ve
Başında ve sonunda kurdele var.
ve arkadaşlar bu videoyu çok küçük çocuklar izliyorsa eğer izlemesin lütfen.
Yani beş bir yaşındaki çocuklar. Yani çünkü bir yaşındaki çocuklara yani nasıl izleyecek zaten anlamazlar. Ee, neyse arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Dilara kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.